Gelsin.
Hayırlı akşamlar.
Gel başla.
Nizamettin Bey, adınızı çok duyduk ama tanışmak nasip olmamıştı.
Sana verilen emeklerin karşılığını ödeme zamanın geldi. Senin 10 dakikan başlıyor.
Çok şükür abi. Yıllardır bu anı bekliyorum.
Zor geçmiştir 15 Temmuz'dan sonrası.
6 yıldır neler çektiğimi bir ben bilirim.
Bu kadar kritik bir noktada deşifre olmadan saklanmayı nasıl becerdin?
Evde karı koca bu durumu konuşurken bile korkar olduk. Gelen talimatların hepsine harfiyen riayet ettik. Ölü gibi sessiz kaldık. 15 Temmuz gecesi işler istediğimiz gibi gitmeyince deşifre olmamış herkesin pozisyonu koruması emredildi. Biz de elimize bayrağı aldık, sokağa çıktık, milletin arasına karıştık. Yeri geldi alt pozisyondan birkaç arkadaşımızı ihbar bile ettik. Allah affetsin. Bu 6 yılda milliyetçi muhafazakar da olduk. Atatürkçü de, sağcı da olduk, solcu da olduk. Elimiz kolumuz bağlı bekledik.
İhtiyaç halinde sana ulaşılacağını bilerek bekledin.
Elbette. İstanbul'un bu yakasındaki bütün ankesörlü telefonların, kontörlü sabit hatların yerini bilirim. Çağrı'yı bekliyordum.
Gözün aydın.
Sağ olun.
Peki. Sezai Sirmen Paşa hakkında ne bilirsin?
3 yıldır emir astsubayıyım. Atatürk milliyetçisidir ama çok ön plana çıkmaz. Silahlı kuvvetlerde dikkat çeken tehlikeli bir pozisyonda değil. Ergenekon Balyoz operasyonunda adı da geçmedi. Öyle kendi halinde bir askerdir.
Pek de öyle kendi halinde görünmüyor. Ordunun bütün araştırma geliştirme projelerinde kilit adam.
Sever öyle işleri. Bu makama ulaşmak için epey çaba harcadı.
Boşa değil. Gizli bir projeye de malzeme temin ediyor.
Bütün alımlar benim elimden geçer. Öyle dikkatimi çeken özel bir şey görmedim hiç. Her alımın hangi projeye gideceği bellidir.
Titanyum kablolar hangi proje için?
Titanyum kablolar mı? Benim ondan haberim yok.
Artık var. Bu işi halletmemiz gerekiyor. Şimdi beni iyi dinle.
Yarın akşam kaçta Türkiye'nin maçı?
Ben bilmiyorum komutanım ama öğrenirim.
İnsan milli maçı bilmez mi yahu? İzlemiyor musun?
Futbol işiyle pek alakam yoktur komutanım.
Benim de yok ama. Milli maç bu kardeşim. En azından onu izlersin. Kazanınca da ay yıldızı evinin camına asarsın.
Emredersiniz.
Milli maç seyredip evin camına bayrak asmak emirle mi olur? Üst çavuş. İçinden gelecek.
Emredersiniz.
Muhtelif patlayıcı ve mayın listesi. Ne bu?
Patlayıcı imhasında kullanılmak üzere geliştirilen insansız hava araçlarının test çalışmaları için.
Biz bunu geçen sene sonunda halletmedik mi?
Temin edemediğimiz numuneler vardı komutanım. Bunlar eksik kalanlar.
Hı. Tamam hatırladım. Maçı seyret maçı.
Emredersiniz.